Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir TikTok videosu. Ya şimdi ilk bölüm ama devam etmesini isterseniz Brawl Stars TikTok'ların ya da benim yapıp size koymamı isterseniz tam 5 3 3 ya da 5 arasında kalp atarsanız devam edecek ya da başka bir şey olacak. Neyse, hemen başlatalım. Bu şarkıyı bu mu söylemiş? Evet. Bakalım. Öldüremezler ki, o kadar da değil. Değil bu. Ha evet, kaçıyormuş. Ya bunu ben bir yerden tanıyorum mu? Bir yerden hatırlıyorum yani. Ha, birbirlerini ölüyorlar.
Seni seviyorum, bunu tüm dünya alem duysun.
Mantıken anladım.
Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Evet. Abone olmayı unutmayın. Bunu da yazanları siz de yapın. Size de geçerli. Sadece bana değil, size de geçerli. Lütfen. Evet. Ya bu bir şey değil. Spike. Keşke bize de olsa. Bende Crow var. Ne oluyor?
Patlamaya devam. Yok bundan sonra bize sigara filan.
Ondan sonra size sigara.
Uçuyor yıldızlara müptezel bayan.
Evet arkadaşlar, şimdi sigara yiyorum.
Harmanım, baba nerede çarşafım?
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Gördüğüm bu paketler benim dermanım. Hoppa yavaşça açıldı fermanım.
Oğlum ne yaptınız lan?
Sakın kaçma buraya gel la kezbanım.
Gözükmüyor.
Kıldım kafamda farklı farklı düşünce.
Ha arkadaşlar, Lalin'den izliyorum.
Zaten hayat acımasız, kim kaldırır ben düşünce.
Ya konuşmuşsunuz bence.
Bir de yaşama tutunmak için fazla güç sarf edince, her şeyin değeri anlaşılır kaybedince.
Ama yine de yapmış emeğine. Güzel kostümler. Bak, bu iki kostüm sevmiyorum. Max'in hariç ama bu Lou efsane karakter. Ben de yok ama. Colt. Üf, kostümlere bak. Ya T2 Brock bende vardı eski hesabımda, hesabım çalındı. Oh, oh, oh. Oh, oh my. Arkadaşım hediye almıştı. Neden açmıyorsun? Bu ne oğlum?
Geldi. Olta geldi.
Ses geliyor yani, güvenmiyorum mu?
Ben silendim şu an.
Bu ne oğlum?
İleri. Hazır ol.
Hazır olayım.
Nasılsın linççi? Sağ ol.
Şu an.
Linç. Et. Ulan amına kodum.
Da 3 tane sevdiğimiz var.
Tövbe. Normal adresini de açıklamaya koyar koyarım.
Bir başkent, bir fener, bir de Rus kız.
O sırada ben.
Lan Penny'yi mi alsam?
Ben Penny.
Penny'yi alsam Nita'yı alamam. Lan zaten Nita'yı alamıyormuşum.
<laughs> Nani.
Your soul is mine!
Nani. Abi Mortis en sevdiğim karakter.
Oh, sweetie.
Crow bende var. Bunların hepsi bende abi ya.
Sneaky time. Turbo time.
Ya yok ben hepsi.
Sweet soul. Turret time.
Ha eski Brock kostümü. Abi eski Brock değil. Eski Brock kostümü de arkadaşlar 3 gün sonra falan gelecek. O bir canları falan da oldu. Olmayan da. Bu olmamış ya.
Aktif bir cinsel hayatınız var mı?
Normalde bir canlarının kalması.
Yani evet. Bildiğim iyi oldu.
Ne oluyor lan?
Kapıyı neden kapadınız?
<laughs> Anlamadım. Harbi Leon görünmez olunca ben de böyleyim arkadaşlar.
Bilirsin bu çocuk dalgın hep dalgın hep dalgın hep dalgın.
Yani.
İnan senden geçemiyorum.
Bana da bir şey oluyor ama ben de ağır çekim oluyor. Ya bu bir şey de ya artist onların içine gelmiş. Ama bakalım. Güzelmiş lan. Niye öyle dedi? Seni seviyorum. Onu tüm alem duysun. Kollarında son olsun. Lan tam devam ettim. Yeni karakteri de kasacağım arkadaşlar. Diğer hesabımda. İsterseniz onu çok iyi kasarım. Son istediğiniz şeye kasacağım. Videoda. Of, oha.
Şöyle yaptı.
<laughs>
Elime düştü.
İşte
Seni banlatacağım.
<laughs> Abi çok kötü ya.
Lan topumuz Ayşe teyzelerin binaya kaçtı ya.
Yeni bir mod gelmiş böyle.
Kadın bize dedi bir daha topunuz gelirse topunuzu keserim derken hepimizi mi keser?
Ay mod diyorum. Ne alaka? Şşt kız. Efendim. Oo burada dediğin ne? Şşt erkek. Efendim. Kek. <laughs> Evet.
Önümde bayan var. Kadın korkmasın, beni taciz falan sanmasın diye hızlı yürüyeyim geçeyim dedim.
Evet.
O da hızlı yürüyor.
<laughs>
Baktım geçemeyeceğim, koşayım dedim, o da koşuyor.
O da koşuyor.
Şu an ikimiz de koşuyoruz. Kadını kovalıyorum. Bakalım ne olacak.
<laughs> Mantıklı. Ne oluyor lan? Aklıma Ümidi geldi. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Videoya belki koyarım. Evet. Üf. İsterseniz Nonolive koyayım.
You say you love me.
Şu anda ya. Bir dahaki videolarımda koyarım.
We're nothing more than friends. You're not my lover.
Abi harbi ya.
İki şeye dikkat edeceksin.
Oyuna para yatırmadan hiçbir şey yapamazsınız.
Yolda giderken kavşaklara. Bir de senin gibi yavşaklara.
Ha şimdi bitti. Dynamike Mortis'in içinden geçecek.
Cevap B şıkkı gibi geliyor. Şıkları eleyerek gidersem doğru sonuca yaklaşabilirim. Emin değilim. 3 yanlış bir doğruyu götürüyor.
Bak sonuncusu benim.
Bu sebeple bunu şimdilik boş bırakmalıyım. Ulan ne zamandır A çıkmadı ya. Bu kesin A'dır bu ya.
Bak aynısı ya.
Aslında sınavda biri ölürse 500 puan alıyor. Allah'ım.
Bak.
Ne oluyor lan? Koyarım belki şuraya. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan diye. Aha. Ha, sen sıçtın Dynamite.
Şşt, baksana sen niye teneffüste dışarı çıkmıyorsun? Sana ne?
Sana ne? Samanye.
Samaniye.
Harbi hep bunu yapıyorlar. Harbi birinci sınıfların hepsi böyle. Ben de birinci sınıftayken aynı böyle yapıyordum.
Bir dakika.
Kime sorsanız aynısını.
Ben tokum sen ye.
Bak bak. Aynısı. Bunu laf sanıyorlar. Tabi birden fazla olanlar zaten 5 gibi olanlar anlıyor zaten.
Üzülme böyle. Ben seni seviyorum.
Bu kesin Kral Şakir'den oynuyor.
Ben varım ben.
Oh şarkı şarkı. Arkadaşlar Nolalardan da hep bildirim geliyor. Altta koymuşum zaten. O Daryl. O Daryl. Daryl öldürüyor. Ya bilenler vardı. Daryl bir tane şey olduğu için. Oo, Boruto çok güzel ya. Of, hepsinin içinden geçtim. Abi Mortis işte bu çok güzel. Mortis. Mortis derseniz kralını getiririm. Oo, Spike. Ne ya? Anne ban yemeyeyim diye de bazen. O ne lan? O ne ya?
Kusura bakma abi.
Abi. Kusura bakma abi.
Kusura bakma abi.
Kardeş bir sıkıntı mı var diyecek.
Kardeşim sorun mu var?
Evet. Oo, Les girmiş. Abi kesin şimdi onları bile öldürecek diyecektim. Ha. Almo abi. Oo. Düzenli bildirim videonun gelmesini istiyorsanız 3.
Navigasyon aç. Navigasyona gerek yok. Herkes yolunda. Lan aç sikerim, kaybolduk amına kodumu ormanında.
Ay 3 like atın. Tövbe.
Efendim Gökhan.
Baba sen bir saatte ne kadar para kazanıyorsun?
Ne bileyim oğlum, ne yapacaksın bir saatlik paramı?
Hı.
Hiç merak ettim de.
Bir saatte İngiltere'de kaç kazanıyor acaba lan?
Bilmiyorum Gökhan, 20 lira falandır herhalde.
20 mi? Baba bana 10 lira borç verir misin?
Gökhan beni sinir etme, bir sürü işim var zaten, helikopterin artık.
Oha.
Eğer ödeyeceğim fecirleri tehdit ederseniz, bugün gözünüzün içine baktığım gibi bir gün yine bakarım. O zaman ensenize korumalarınız değil, cennet 36 olur.
Ne alaka? Yok abi, bunların erkek yapması lazım. Kızlar yapınca olmuyor.
Bile olamam.
Allah.
Ne oldu ki?
Babam izin vermiyor. Kendine iyi bak.
Aga be. Tamam sevgili lan. Sevgili
Ne alaka? Rico.
Sen kimsin? Asıl sen kimsin? Ben Rico, ben Piper'a bakacaktım.
Piper benim sevgilim, ne işin var?
Oo.
Ne çekil oradan yalancı.
Of.
Aşkım kim gelmiş? Ne Rico mu?
Öyle olsun.
Ama Laz dedi Rico ile Piper sevgili olamaz diye.
Ne alaka oğlum?
Sen acele etmeseydin.
Ne yapıyoruz lan? Hayır. Atlama lan. Oğlum atlama lan, değmez. Atladı. Mal. Kafasında sıkıntı olan bir kişiler de böyle yapıyor. O Göğüs Parti kim lan? Oh. Hadi götürün onu. Aha. Arkadaşlar abone olursanız sevinirim. Lütfen abone olun. Üf, yeni karakter. Ben bunu kasacağım arkadaşlar. İstediğiniz rütbeyi yorumlara yazın. Kaç isterseniz o kadar kasacağım. Şu an benim sesim deliler gibi çıkıyordur. Neyse. Biraz hızlı mı ses çıkar? Değil.
Never take baby face to bitch. I don't play patty cake, charms in the carrot cake, carrots in the patty face, cop a new coupe, no top, this cat way.
Artık mesaj atmışlar. Saçma.
Olanı rahatına bak bir de dön babasının haline bak.
Bak dedim. Olsun haline.
Bizi diploma kurtaracak sen hala feşten kızlara bak.
Ha, bu şarkı çok güzeldi. Ha.
Kartımı koymuş çantasına, vaksını sürmüş kafasına.
Çantasına. Kafasına.
Hiçbir türlü gideri yok ama belli ki çekmemiş hiç babasına.
Madem. Babasına.
Kapı kapalıymış.
Ama artık açık.
Artık açık.
Ha. Abi çok güzel değil. <laughs> Herkes diyecektir ki çok güzel demiştim. Çektiğimiz. Evet. Kamera arkası.
Yes! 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 Yes!
<laughs> Kamera arkasına.
Yes! Yes! No! No! No!
<laughs>
Fuck! Shit!
İçine geçecekler şimdi.
A few moments later.
Moments later. Ne yapıyorsunuz lan? Oğlum sizi öldürmeliyiz.
Yeter lan yeter! Yeter!
<laughs> Aynı ben. Video çekemeyince ben. Yeter lan yeter. Arkadaşlar bir montaj yapmamı istiyorsanız ve videolarıma montaj koyun mesela komik yerlerde falan diyorsanız.
Merhaba arkadaşlar, bugün Edgar geliyor ve Edgar'ı alacağız.
Tamam. Allah geldi.
İnanılmaz bedavaydı.
Ya harbi Laz delilik yaptı, 170 taş aldık verdi ya.
Harbi deli gibi bir şey yaptı ama neyse. Abi ben bu sesi çok komik seviyorum. Üf, Carl efsane karakter. Yeni gelen karakterler arkadaşlar kasacağım bakın. İsterseniz siz yorumlarda yazmayın kaç rütbe olsun diye ama ben yine de kasacağım onu. Düzenli video gelmesini istiyorsanız 3 like. Üf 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 üf, al be onu. Yeah. Evet şimdi al onu. Al onu. Yes. Efsane yemek yerim. Kendine.
Bu videoyu izlerken çok üzüleceksiniz.
<laughs> Yok.
Vallahi izliyorsun değil mi?
İzlerim.
Bazen üzüleceğini bile bile sonuna kadar beklersin.
Bile bile izlerim ben. Abi abi.
Dağlara boyun eğmedim lan ben. Size mi boyun eğerim? Siz benim yürüdüğüm yolda ufak engeller, küçük tepeciklersiniz. Sizi ezer geçerim.
Bibi güzel laf koy. Ya <laughs> ya bak uygulamanın adı yes. Yes yes yes.
Yes! No!
Yeah.
No!
That's fair. Sorry. I deserve it. Ow! That one really hurt.
Annem. Tek atar bana. Terlik. Of. Size de el alırdı kesin.
Benden hızlı söyleyemezsin.
Bahis kabul edildi. A, B, C, Ş, D, E, F, G, H yumuşak G.
Evet.
Alfabe.
Oh. Birincisi.
Baksana sen niye teneffüste dışarı çıkmıyorsun? Sana ne?
Laf geliyor.
Saman ye.
Abi ha böyle de. Yine aynısını diyorum ya.
Bir dakika. Ben tokum sen ye.
Abi ya. Bu video çekip bay bay arkadaşlar. Videoyu tezde bitirelim. Sizi çok seviyorum. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Aşağıda Nonolive linkimiz var. Bay bay.